Beyaz dutun sağlığa birçok faydası bulunmaktadır. Kan şekerini dengelemeye yardımcı olabilir. Bazı araştırmalar, beyaz dut özütünün tip 2 diyabetli bireylerde kan şekeri seviyelerinin iyileşmesine yardımcı olabileceğini göstermektedir. Bu etki, beyaz dutta bulunan ve bağırsakta şeker emilimini yavaşlatan bileşiklerden kaynaklanmaktadır. Kolesterolü düşürebilir. Hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalar, beyaz dut tüketiminin kötü kolesterol, LDL seviyelerini düşürmeye ve iyi kolesterol, HDL seviyelerini yükseltmeye yardımcı olabileceğini göstermiştir. Ancak bu etkilerin insanlar üzerinde de geçerli olup olmadığını belirlemek için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Antikanser özellikleri olabilir. Laboratuvar çalışmaları, beyaz dut özütünün kanser hücrelerinin büyümesini yavaşlatabileceğini göstermiştir. Yine de, bu etkinin insanlarda kanser üzerindeki etkilerini belirlemek için daha fazla araştırma gereklidir. Antioksidan kaynağıdır. Beyaz dut, C vitamini ve diğer antioksidan bileşikler açısından zengindir. Bu antioksidanlar, hücreleri serbest radikallerin neden olduğu hasarlardan korumaya yardımcı olabilir. Ağız ve diş sağlığını destekleyebilir. Beyaz dut, antimikrobiyal özelliklere sahiptir ve bu sayede diş çürüklerinin, diş eti enfeksiyonlarının ve ağızdaki mantar enfeksiyonlarının önlenmesine yardımcı olabilir. Besin değeri yüksektir. Beyaz dut lif, demir, kalsiyum ve A vitamini gibi önemli besin maddelerini içerir. Beyaz dut taze olarak tüketilebileceği gibi çay, kapsül veya sıvı özüt şeklinde de kullanılabilir. Önemli not: beyaz dutu tıbbi amaçlarla veya takviye olarak kullanmadan önce, özellikle başka ilaçlar kullanıyorsanız veya herhangi bir sağlık sorununuz varsa, doktorunuza danışmanız önemlidir.